Global fonksiyonları göreceğiz. Hemen bir index PHP sayfası oluşturuyoruz. Ve bunu derleyicimizde açtık. Evet arkadaşlar, kod kısmına gelelim. PHP taglarımızı açalım. Şimdi fonksiyon oluşturalım. Mesela bu fonksiyon ne olsun bizim? Bu fonksiyonun içinde mevsimlerin İngilizce adları olsun. Türkçe ve İngilizce karşılıkları. Ne diyelim buna? Mevsimler ve İngilizceleri şeklinde yazalım. Altına bir daha echo yazalım. Yazalım. İlkbahar, spring, BR'mizi atalım. Yaz, summer, BR'mizi atalım. İlkbahar yaz, sonbahar diyelim. Sonbahar ve son olarak da kış mevsimini yazalım. Evet arkadaşlar, şuraya çift BR'mizi atalım. Lazım olacak. Ne yazdık? Şimdi fonksiyon oluşturduk. Mevsimler ve İngilizceleri şeklinde. Hatta şunu kalın yapalım. Evet, mevsimler ve İngilizceleri dedik. İlkbahar, yaz, sonbahar, kışı yazdık. Şimdi bu bizim bir fonksiyonumuz. Değil mi arkadaşlar? Ve bu fonksiyonu ekrana yazdırma komutunu şu şekilde görmüştük. Fonksiyona bir isim veriyorduk, değil mi? Burada yine fonksiyona isim vereceğiz. Bu kısımda normal parantez öncesi fonksiyona isim veriyorduk. Bu fonksiyonun ismimiz mevsim olsun mesela. Bu mevsim fonksiyonu ekrana yazdırmak için mevsim şeklinde yazdığımız zaman fonksiyon ekrana geliyordu. Hemen bunu bir CTRL-S ile kaydedip Explorer'dan localhost'umuzu çağıralım.
PHP derslerini gördüğünüz gibi karşımıza geliyor. Şurada tabi boşluk atarsak daha güzel karşımıza gelecek. Şurada hemen bir boşluğumuzu atalım. Kaydedelim. Yenile diyelim. Gördüğünüz gibi karşımıza geldi. Şimdi olay şu. Bu bizim lokal ve global değişkenler dersimizi hatırlıyorsanız orada fonksiyon içindeki oluşturduğumuz değişken lokal değişkendi. Fonksiyon dışında oluşturduğumuz değişken global değişkendi. Burada ise fonksiyon içinde oluşturduğumuz fonksiyon <clears throat> affedersiniz. Fonksiyon içinde oluşturduğumuz fonksiyon bizim lokal fonksiyonumuz olacak. Yani mevsim fonksiyonunun içinde mesela ne oluşturduk? Aylar adı altında bir fonksiyon oluşturduğumuzu kabul edelim. Ne oluyor o zaman bu? Fonksiyon içinde fonksiyon oluşturuyoruz. Bu fonksiyon bizim lokal fonksiyonumuz olacak. Yani o değişkenlerdeki gibi lokal global olayıyla karşılaştırabilirsiniz. Şimdi ne yazalım buraya? Echo aylar ve İngilizceleri diyelim. Ne yapalım buna da? Şunları kopyalayalım. Şuraya yapıştırdık. Şuraya da bir bold kalın yapan tagımızı yazalım. Ve burada echo ile aylarımızın adını yazmaya başlayalım. Ne diyelim? Ocak, January, BR'mizi atalım. Şubat'ı yazalım. February, yanlış yazdık. Bir boşluğumuzu atalım. Sonra Ocak, Şubat, Mart yazalım mesela. March. Boşluğumuzu atalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ı yazalım. April. Boşluğumuzu atalım. Nisan, Mayıs yazalım. May. BR'mizi attık. Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran, onu da yazalım.
Bütün ayları tek tek yazıp örneğimizi uzatmaya gerek yok. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'ı yazdık. Ve BR'mizi atalım. İki tane. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Fonksiyon içinde fonksiyon oluşturduk. Peki bu fonksiyonu nasıl ekrana getireceğiz? Yani şimdi fonksiyon içinde fonksiyon oluşturdum ve ben esas ana fonksiyon olan mevsim fonksiyonunu ekrana yazdırdım. Şimdi CTRL-S yaptım ve açtım PHP derslerimi. Yenile dediğimde gördüğünüz gibi aylar isimli bu fonksiyon ekrana gelmedi. Bu fonksiyonu ekrana getirmek için ne yapmam lazım? Acaba buraya yazsam, yani bu fonksiyonun içinde acaba yazsam burada aylar diye ekrana gelecek mi? Hemen CTRL-S ile kaydettik. Ekrana gelmeyecek arkadaşlar. Peki nerede yazarsak ekrana gelecek bu ayları? Bir mevsimlerden sonra buraya yazarsak CTRL-S ile kaydettik. Ekrana gelecektir. Gördüğünüz gibi aylar karşımıza geldi. Bunu keselim. Bir de şurada, yani aylar fonksiyonundan hemen sonra mevsim fonksiyonu bitmeden mevsim fonksiyonunun içine yazdırırsak yine ekranda karşımıza gelecektir. Gördüğünüz gibi yenile diyorum. Karşımıza geliyor. Şöyle daha iyi anlarsınız. Şimdi bunu bir keseyim, kaydedeyim. Şu anda ekranda yok. Ne yaptım? Mevsim fonksiyonunun içine aylar fonksiyonundan sonra aylar fonksiyonunu yazdırdım. Ve CTRL-S ile kaydettim. Gördüğünüz gibi karşımıza geldi. Peki diyeceksiniz ki illa mevsimi yazdırmak zorunda mıyız ayları yazdırmak için? Evet, mecburuz çünkü bu aylar fonksiyonunu mevsim fonksiyonunun içine bir lokal fonksiyon olarak belirledik. Yani fonksiyonun içine fonksiyon belirlediğim için birinci fonksiyondan sonraki fonksiyonu yazdırdığım zaman ilk başta bu fonksiyonda mevsim fonksiyonunu yazdırmak zorundayım. Mesela şimdilik şunu şuraya alalım. Bir fonksiyon daha belirleyelim arkadaşlar. Bunu da gidelim. Aylar fonksiyonun içine belirleyelim. İç içe fonksiyonlar olsun mesela. Bu fonksiyonumuzda ne olsun? Günler fonksiyonu olsun arkadaşlar. Bu günler fonksiyonumuzda günler ve İngilizceleri şeklinde olsun.
Hemen şuraya ne yapalım? Bold'umuzu açalım. Echo diyelim ve günlerimizi yazdıralım. Günlerimiz ne? Monday, pazartesi. Önce Türkçelerini yazalım. Pazartesi. Boşluğumuzu attık. Salı yazalım. Önce Türkçeyi, salı. Tuesday yazalım. Boşluğumuzu atalım. Pazartesi, salı, çarşamba yazalım. Çarşambamız Wednesday. Yanlış yazdım. Evet, hatamızı düzelttik. BR'mizi attık. Perşembeye geldik. Perşembemiz de Thursday. Onu da yazdık. Boşluğumuzu attık. Perşembeden sonra Cuma'mız var. Cuma Friday. Cuma'dan sonra boşluğumuzu atalım. Cumartesini yazalım. Ne var arkadaşlar? Saturday. Ve son olarak ne yapalım? Pazarı yazalım. Pazar Sunday şeklinde yazdık ve gördüğünüz gibi ekomuzu kapadık. Şu an için bir sorun yok. Evet. Şimdi yine fonksiyon içinde fonksiyon ve bu fonksiyon içinde fonksiyonumuz var. Yine şimdi CTRL-S ile kaydedip bunu yenile dediğimiz zaman oluşturduğumuz günler fonksiyonu karşımıza gelmeyecektir. Bu günleri karşımıza getirmek için yapmamız gereken olay ya yine burada belirteceğiz. CTRL-S ile kaydedelim. Gördüğünüz gibi karşımıza gelecek. Ya da arkadaşlar bunu CTRL X ile alalım. Ne yapacağız? Günler fonksiyonundan hemen sonra fakat aylar fonksiyonu bitmeden önce. Neden? Çünkü aylar fonksiyonunun içinde bir lokal fonksiyon olarak function günleri oluşturduk. Ne dedik? Günleri günlerden hemen sonra ancak aylar fonksiyonu bitmeden CTRL S ile kaydettik. Önce şunu bir CTRL X yapalım. CTRL S ile kaydedelim. Gördüğünüz gibi gözükmüyor. Ne dedik? Günlerden sonra yapıştıralım, kaydedelim. Aylardan önce, günlerden sonra dedik. Yenile dediğimiz zaman yine karşımıza çıkıyor. Yani arkadaşlar burada anlatmak istediğim mevzu Lokal fonksiyon anlamı fonksiyon içindeki fonksiyona kullanılır. Ve bu fonksiyonu yazdırmak için ya ilk baştaki mevsim fonksiyonu var gördüğünüz gibi, onun dışında yazdırıyoruz. Ya da hangi fonksiyondan sonraysa o fonksiyondan bitmeden önce yazdırıyoruz. Yani aylar fonksiyonunun içinde günler yapıldı. Günleri yazdırmak istiyoruz. Günlerden sonra ama aylardan önce, aylar bitmeden önce, aylar fonksiyonunun bu süslü parantezi kapanmadan önce yazdırma işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, lokal ve global fonksiyonlar bu şekilde. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.